Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. yirmi dört Kasım bir Aralık haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Hemen şöyle bir açalım ve başlayalım. Yeni gelen arkadaşlara bu arada hoş geldiniz diyelim. Falımız haftalık olarak aslında hemen küçük bir açıklama yapayım. Maddi konular varsa tabii ki, yoksa da yok diyeceğiz. E, haneniz, ilişkiniz diyebileceğimiz yakın çevreyle olan alan olarak görünüyor. Şimdi burada bir alan var gördüğünüz gibi. Burası bir konu. Burası da diğer bir konu diyebilirim. İkiye böldüğümüzü düşünerekten fala bakacağız. Soru işaretleri var gördüğünüz gibi tam ortada ve karışık bir durum. Aslında bu e, Koç burçlarının bu hafta maddi konularla alakalı ödemeler deyin, iş yeri deyin, iş yerinde olan konular deyin, e, konularla alakalı sakinliğin olduğu fakat bir noktaya doğru o sakinliğin e, gittiği ama o noktada bazı soru işaretlerinizin olduğunu gösteriyor. Bu haftanın bir günü diyebileceğimiz bir alanı hazırlandığınızda gösteriyor ve orası gördüğünüz gibi karışık görsellerde çıkmış. Şimdi maddi konular demişken hemen oradan başlayalım. Maddi konularla alakalı hafta başı aile içi dört rakamıyla birlikte ailenizle alakalı konular, gene maddi konular diyebileceğimiz konular gündeminizde olabilir. <clears throat> Şimdi burada bir şeyin üstünü kapatmışsınız. Yani artık benim bu konuyu kapatmam lazım demek anlamına geldiği gibi çok fazla konuşulan, sonrasında artık yeter artık ya bu hafta da bunu çözelim dediğiniz bir konu gündeminizde arkadaşlar. Ve bu konuyla alakalı biraz da inat etmiş, kızmış görsellerde de çıkıyorsunuz. E, tartıştığınız bir konu, çalışıyor olsanız dahi, iş hayatınızda olsanız dahi ailenin maddi konularıyla alakalı bir konuyu kafanıza takmış ve parça parça çözmek için kafanızda plan yapıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi çözer miyim sorusunun cevabı aslında çözersiniz. Oraya bir tik atmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani pazartesi, salı bu konuyla alakalı güzel gelişmeler olacak. Hatta salı günü çok güzel bir haberiniz var bu konuyla alakalı. Bu haber beklenti içinde olacağınız parasal bir haber olabileceği gibi parasal konularla alakalı iyi bir gelişme yaşayarak konuya tik atacağınız, yani çözeceğiniz anlamına da gelir ki zaten dikkat ederseniz burada şu dört rakamını da görüyorsunuzdur. Bakın burada önünüzde bir, iki, üç kişi var ve bu üç kişiyle alakalı konuşma, görüşmeler sizi buraya çıkartacak. Burada gelen güzel bir haberle birlikte buraya bir tik atıyorsunuz. Görselleri var. Şimdi burayı İş yeri olarak değerlendirecek olursak eğer, iş yeri hafta başı biraz yoğun geçiyor. Önünüzde konuşmanız, görüşmeniz, belki de haber beklentisinde olduğunuz kişiler var. Bunlarla yapacağınız görüşme, konuşmalar pazartesi değil de sanki salı günü rahata ereceğiniz, cevap alacağınız, çözeceğiniz konular, tik atacağınız konular olarak görünüyor diyebiliriz. Çalışmıyorsanız da maddi bir konuyla alakalı tik atacağınız bir konu, yani çözeceğiniz bir konu var. Salıya kadar bunları çözersiniz de diyebiliriz. Şimdi e, orta bant aslında görsellerde <clears throat> mücadele ettiğiniz alan, mücadele konularında biraz daha rahat olduğunuz bir haftayı gösteriyor. Yani geçmiş haftalardan gelen bu haftaki mevzularda sistem düz bir şekilde devam edecek. Çünkü burada aslında hafta ortası gene bir görüşme konuşmayla, uzak mesafe görüşme konuşma olarak çıkmış yalnız. Sanki böyle bir iş teklifi mi, bir iş yerine başvuru mu diyeyim. Çünkü kapalı alanda bir kişiyle görüşüyorsunuz, karşınızdaki kişi. Hani bulunduğunuz yerden o tarafa geçmek mi istiyorsunuz? Bir teklif mi geliyor? E, işinizle alakalı bir yola gidip bir işinizi mi çözeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. E, burada bir yere doğru yönelmiş, o kişiyle karşılıklı konuşmak istiyor fakat mesafeli olduğu için sanki telefon gibi bir şeyle görüşmeye çalışıyorsunuz. Ee, burada görüşme biraz uzayacak fakat hani böyle bir değil iki görüşme yapılacak da o ikinci görüşmede sonuç alacaksınız gibi bir görsel de var. Artı alt bantta çocuğu olanlar için çocuklarıyla alakalı bir görüşme, çocuklarıyla alakalı yapılan, okulla belki de yapılan bir görüşme gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ya da çocuğunuzla alakalı maddi bir kaygı, onunla alakalı çözüme ulaştıracağınız bir yol izleyeceğiniz görselleri de var. Perşembeden sonra çarşı karışır arkadaşlar. Burada çünkü dediğim gibi e, karışık alana giriyoruz. Şimdi burada karışık alanda kafa iki görsellerde çıkmış sizin. Önünüzde sanki böyle bir hani lastik tekeri gibi adımlar atmanız, hani döndüre döndüre adımlar atmanız gereken bir konu. Şimdi para olunca döndüre döndüre bir ödeme mi acaba? Ya da iş yerinizde bir şeyleri böyle takla attırmak, hani bugün yarın bugün yarın denen bir konu ama soru işareti de var. E soru işaretinin yanında kafanız iki kafa olmuş görsellerde. Kararsız kaldığınız, beklenti içinde olduğunuz, atlata atlata geldiğiniz bir nokta, çözmeye çalışacağınız bir nokta. Burada e, elinizde olan kişi, konu ne ise aslında sırtınızda bir hançer görseli var. E, öncesinde de aslında yaşamış olduğunuz bir olayla alakalı bu sefer sanki bir çıkış bekliyorsunuz. Hani bu para meselesini ben atlata atlata getirdim. Zaten buradan yaralıyım. Artık benim bunu çözmem lazım dediğiniz bir konu olabileceği gibi iş yerinde yaşamış olduğunuz bir ihanet ya da işte iş yerinde yaşamış olduğunuz bir e, yaparız ederiz denen konunun E, atlana atlana bu hafta sonuna doğru gelmesi ve işte e, elinizde kafa karışıklığı, soru işaretleri, acaba olacak mı, acaba çözülür mü, acaba yapılır mı dediğiniz e, bir mevzu da olabilir. Çünkü karşınızda aslında bir taş önüne koymuş, aranızda bir taş koymuş, karşınızda dikilen birisi de var. Şimdi bu bir kişi, evet, hemen paralelinde de bir para konusu diyebiliriz. Bunlar aşılabilir mi sorusu olacak tabii ki. Burada biraz zor arkadaşlar. O taş aslında sizin değil karşı tarafın koyduğu bir taş olduğu için siz mücadele ederek bu konuyu aşmaya çalışırsınız ama aşma konularında e, karşınızdaki kişinin tepkisi, konuşması, ne bileyim önünüze çıkaracağı engellerle biraz ötelenebilir açıkçası. Hani öyle hop dedi geçtik tamam çok güzel oldu diyebileceğimiz bir alan değil arkadaşlar. Yani bu hafta aslında kafanızdaki bir soru işareti, benim şu konuyu çözmem lazım, önüme taş koyuyorlar, iteleniyor, kakalanıyor ama bakalım ne olacak dediğiniz konu biraz daha itelenebilir görselleri var. Tanıştırayım Leo. <laughs> Şimdi e, maddi kaynaklar bu şekilde dedik. Peki haneniz ya da hanenin içerisindeki kişilerle ya da ilişkinizde yaşayacağınız konular neler? Hafta başı temiz bir hafta başı diyelim. Çünkü burada konuşmalarda temiz görseller var bir, evet, bir de silik görseller var. Şimdi silik olması e, çok da muhatap olmayacağınızı gösterebilir. Aynı zamanda yaptığınız konuşmaların işte tartışma alanının olmadığı ya da işte ne bileyim e, yüzeysel konuşacağınız anlamına gelebilir. Ama hemen akabinde salı günü karşılıklı konuşmalar çoğalıyor arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor, ya hane içinde ya da ilişkinizle alakalı bir mevzu, bir konu önünüze gelir. Bunu devamlı devamlı konuşarak çözmeye çalışırsınız. Burada bir M harfi, Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si isminin içerisinde ya da belki sizin isminizde de olabilir. Kişiyle konuştuğunuz, kişinin kafasının havada kaldığı bir konuda onu ikna etmeye çalıştığınız bir süreç. Burada bu süreci e, karşınızdaki kişi biraz dominant görsellerde de çıkıyor aslında. Zorlar sizi arkadaşlar. E, parçalıyor yani. Siz bir konuşuyorsunuz olmuyor, iki konuşuyorsunuz olmuyor. Üçüncüsünde böyle önünüze kafası düşmüş sanki. Kafasını değiştiremediğiniz bir konu. Kafasındaki konuları, mevzuları çözemediğiniz bir kişi ya da konu olabilir. Ee, onunla uğraşıyorsunuz. Şimdi burada dikkat ederseniz bir kişi var kafasıyla böyle bir erkek görselinde çıkmış aslında ve ayak diretiyor görselleri de var. Yani inatlaşacağınız bir kişi, sizi yoracak bir kişi arkadaşlar bu. Eşiniz deyin, partneriniz deyin, çocuğunuz deyin, anneniz deyin, babanız deyin ama kim ise bu, bu haftanın hanede <laughs> sorun çıkartan kişisi bu arkadaşlar. Uğraşacağınız bir kişi. Bakın tam ortasında aslında anahtarımsı bir görsel var. Hani hadi başlayalım denecek bir konu. Hadi yapalım, hadi çözelim demesini beklediğiniz bir kişi ama ayak diretiyor. E, kendine göre sorunları vardır, ayrı konu ama sizi zorlar.
Yani bu kişi sizi zorlar arkadaşlar. Burada da bir S harfi var. Belki sevgi ilişkiler olabilir. Belki e, sonlanması gereken bir konu olabilir ama diretiyor. Kancayı da takmış görsellerinde ve takılan bu kanca e, inatçı olduğunu, bir konuya takıldığını, yeter Leo, bir konuya takıldığını ve bu konuyla alakalı uğraştığını gösteriyor. Şimdi bu konular, bu mevzular çözülür mü? Çözülmez arkadaşlar. Bu kişinin inadı inat. Bu konu kolay kolay onun tarafında çözülecekmiş gibi ya da önünüzden çekilecekmiş gibi durmuyor. Akabinde hanede gene ayağınıza dolanan bir iş. Bu işi çözmek adına bu kişiyle konuları açtıktan sonra karşılıklı görüşme deyin, çözüm odaklı olmanız gereken, böyle biraz da gidip sanki komşu, dost, akraba mı, arkadaş mı nedir bu? Görüşüp konuşmanız gereken bir kişiyle bazı konularınızı çözersiniz. Bu çözüm özellikle perşembeden sonra hanede ya da ilişkilerde perşembe, cuma, cumartesi, pazar dediğimiz alanda zorluk olarak gördüğünüz konuların daha rahat aktığı görseller var. Şimdi şurada da bir dikkat ederseniz bir gene e, havada kalmış bir konu. Bununla alakalı da bir kişiyle aynı fikirde olarak çözdüğünüz görselleri var. Havada kalmış bir konu ne olabilir mesela? E, hanenizde yapmanız gereken bir iş diye düşünelim. İlişkinizde noktalamak istediğiniz bir konu. E, çoğaltalım diyeceğim ama aklıma gelenler aslında bunlar. Böyle havada kalmış bugün yarın bugün yarın dediğiniz bir konuyu da aslında çok güzel çözersiniz bu arada. Çok güzel görselleri de var. Özellikle cumartesi, pazar böyle bir dengeyi tutturmak, dengelemek adına çözüm odaklı olacağınız günler diyebilirim cumartesi, pazar. Şimdi toparlayalım bu hafta. İlişkilerde nasıl geçer? İnatçı bir eş, inatçı bir sevgili, inatçı bir kişi. Uğraşırsınız. Onunla alakalı bir konu gündeminize gelir. Onun inadından dolayı çözemezsiniz görselleri var. Bunun dışında hafta nasıl geçecek? Bunun dışında hafta aslında kafanıza, kafanızda kurduğunuz bir hafta olarak değerlendirirsek, hafta başı biraz zorlasa da hafta ortasından sonra akışın temiz olduğu, daha rahat konuları çözeceğiniz, hani önünüze çok fazla engel çıkmadan tıkır tıkır işleyecek bir hafta diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir hafta mı? Şöyle bir baktığınız zaman bence güzel bir hafta sizleri bekliyor. Şimdi bir de buradan şöyle şunu koyalım şuraya. Şunu bir akıtalım bakalım. Dışarıdan bir kere aile hanenizin dışından bir kişiden e, aile dostu deyin. Hani evlisiniz, anne tarafından bir güzel haberiniz var. <laughs> Uzatmayayım orayı da. Bir güzel haber var. Şimdi karışık mı?
İç dünyanız biraz karışık. Ortaya baktığımız zaman bir kere ilişkilerle alakalı karşınızdaki eline bir sopa almış. Ortada olan bir çocuk konusu olabilir, bir kişi konusu, onun tarafı bir karşılıklı atışma durumu var. Yani çocuklardan dolayı atışırsınız diyebiliriz. Bir arkadaşınızdan dolayı atışabilirsiniz diyebiliriz. Karşınızdaki kişi eline bir sopa almış, aslında burada sizi suçluyor olabilir. Ve bu durum hissiyat olarak sizin kafanızda bu hafta bu yaşamış olduğum konudan ben memnun değilim. Karşımdaki kişi bana karartılı geliyor. Yani karşımdaki kişiden memnun değilim mi hissettirebilir bir kere. İlişkilerde e, biraz mesafe de var arkadaşlar. Yani burada dikkat ederseniz burada bir T harfi var. Burada durmuş, kenarda duruyor böyle. Siz sanki böyle parça parça konuları halledip önünüzü açacaksınız. Yani İlişkilerde mesafeli olma, evet, mesafe belki konular, mevzular, belki takıldığınız, çözmek istediğiniz konularla alakalı olabilir ama karşınızdaki kişi geri çekilmiş duruyor. Bir hesaplaşma kafası var. Hani huysuz. Bakın çevresi de zaten sisli puslu görsellerde çıkmış. Çok bulaşmayın derim ben bu kişiye, kimse bu. Çok bulaşmayın derim açıkçası. Çünkü çözümsüz, kendini kapamış görsellerde çıkıyor. Şimdi bu tarafa baktığımız zaman bu tarafta iş güç daha yoğun görsellerde. Hatta burada sanki bir kişiyle uzlaşmak istediğiniz bir konuda önünüzde bir kapı açılacak ama o kapıyla alakalı soru işaretleriniz olur. Bu kapı iş kapısı, para kapısı diye düşünebiliriz. Çünkü kafanızın üstü sisli puslu, yani olur mu olmaz mı, hani verir mi vermez mi gibi bir görsel. Karşınızdaki kişi ince, ince görsellerde çıktığı için arkadaşlar aslında vermeyebilir. Burada alacak verecek konularında da karşınızdaki kişiye dikkat edin derim. Hatta şurada bir şey daha söyleyeyim. Aileden, akrabalardan alınmış bir para gelmesini bekliyorsanız sorun yaratabilir ya da bir akrabanız sizden para isteyebilir arkadaşlar. O para gelir mi? Bir kutuya saklanmış, bilinmezlik içerisinde duruyor. Süre vermeden vereceğiniz bir para olur. Hani öyle tabir edelim onu. Ve iletişimde olduğunuz bir kişi gibi de görünüyor. Şimdi kolektif bir fal olduğu için çok bam bam bireysel girmek istemiyorum ama genel olarak kafa karışıklığınız var. Çevrenizde beklenti içinde olduğunuz kişiler ya da sizden beklenti içinde olan kişiler var. Bunları bir şekilde atlatırsınız. Önünüzde sağlam bir sorun çıkmaz. Ama genel olarak çözmek istediğiniz konularda fincanın içi geçerlidir arkadaşlar. <laughs> Küçük kedisi olanlar bunu iyi bilirler. Bu burada böyle her yeri yıktı. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.